Kim bilir kaç talihsiz, karanlık gecelerde derin düşüncelere dalarak kendi labirentinde yitip gitti. Sesimi işiten birileri çıkar diyerek bir ümitle konuşmayı ve yazmayı denedikçe derinliğin ortadan kaybolduğuna tanık oldu. Öz labirentinin duvarlarında sözlerinin anlaşılmaz yankılar halinde çoğaldığını gördükçe karamsarlaştı. Yine de bastırılamaz bir dürtüyle yüklendi kelimelere. Kah haykırıp bağırdı, kah hıçkırıp ağladı. Neler söyleyip yazmadı ki? Tutarlı olma çabasındaki tertipli metinler, dağınık şiirler, özgün benzetmeler, çarpıcı imgeler, her girişimi akamete uğradı. Katlanılacak şey değildi bu. Kim bilir kaç zavallı, kırık hayallerinin parçalarından birini kayıtsızca eline aldı ve atar damarlarından birini kesip bu işi bitirdi. Kim bilir?